Merhaba arkadaşlar, sizlere yeni aç, açtığımız e, site olan LikedPro'yu tanıtacağım. E, LikedPRO ile ilk önce ne yapabileceğinizi söyleyeyim. Twitter'da takipçilerinizi arttırabilir, Facebook sayfalarınızı beğendirebilir, YouTube'da e, video izlenmelerinizi arttırabilir, Google e, Gmail kullanıcısıysanız e, Google artı bir yapabilirsiniz ve de web sitenize hit getirebilirsiniz. Şimdi e, bu sisteme nasıl üye olacağınızı size anlatacağım. E, LikedPRO index P H P adresine giriyoruz ve burada kayıt ol tıklıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. E, burada kullanıcı, kullanıcı adı yerine e, hesabınızın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Ben deneme bir iki üç diye açıyorum. E-posta kısmına e-mail hesabınızı deneme bir iki üç at hotmail nokta com, şifrenizi şifre yerine şifrenizi yazıyorsunuz. Şifre, şifre tekrar yerine de yine şifre yerine yazdığınız şeyin şifrenizin aynısını yazıyorsunuz. Kayıt ol butonuna basıyoruz arkadaşlar. Kayıt tamamlandı. Şimdi aşağıdaki linke tıkla diyor. Ee, bu linke tıklayacağız arkadaşlar. Kayıt işlemi tamamlandı. Şimdi bu sayfayı kapatabiliriz ve giriş yapalım. Ee, arkadaşlar giriş yapalım. Deneme bir iki üç bir iki üç. Hesabımıza giriş yaptık. Hemen ben bu, sistem, bu, e, bu bölümü size anlatayım arkadaşlar. Ee, kredi satın, kredi satın almak isteyenler buraya girebilir. Site eklemek isteme, sayfa, Twitter hesabınız, Google e, artı bir YouTube videonuzu veya web sitenizi eklemek isterseniz site ekle. Eklediğiniz siteleri görmek isterseniz benim sitelerim adlı şeye. Twitter e, hesabınızı eklemek isterseniz Twitter hesabı bölümü var ayrıca. Kuponunuz varsa kupon kodunuz buradan onaylatabilirsiniz. Ve de arkadaşlar e, burada banner'ımız vardır. E, bu burada her şey açıklanıyor. Banner veya banner linki sitenize ekleyin. E, w w w nokta likedprovisit dört H T M L'e girdiğinizde bir kredi kazanırsınız. w w w nokta likedpro nokta ref dört H T M L, yani burada yazanla linke tıklayanlar tıklarsanız, tıklatırsanız birilerine elli kredi kazanırsınız arkadaşlar. Ee, hemen e, arkadaşlar site eklemeyi size anlatacağım. Arkadaşlar e, kredi ekledim hesabıma. Videoyu durdurmuştum. Hemen site eklemeyi anlatayım size. Site ekle adlı adrese giriyoruz. Mesela Facebook sayfası ekleyeceğiz. Ben hemen ekleyeyim. Arkadaşlar bazılarında hata verir. E, çünkü H T T P S girmişsiniz. Burada S olmayacak. H T T P adresiyle gireceksiniz. Facebook nokta com.
Shield. Ee, buraya başlık ekleyeceksiniz arkadaşlar. Başlık e, sitenizin ismi yazabilirsiniz mesela. McShield. E, coins kredidir arkadaşlar. Maksimum beş kredi koyabilirsiniz. Ve siteyi ekle, bunun istediğiniz seçtikten sonra bu coinsler arkadaşlar ne kadar çok verirseniz siteniz o kadar çok, e, mesela Facebook sayfası ekliyoruz şimdi. Facebook sayfası kredi kazanmak istediğinizde Facebook sayfası bölümüne girdiğinizde siteniz daha önlerde olacaktır. Fakat bir kredi koyarsanız en sonlarda olacaktır. Ben beş kredi koyacağım. beş kredi koyacağım ve siteyi ekle diyoruz arkadaşlar. Page added successfully adlı bir mesaj gelirse yeşil kutuda siteniz eklenmiş demektir. Sitenizin eklenip eklenmediğini görmek için benim sitelerimden burada Google sitesi, Google e, e, artı bir için eklediyseniz Google'a, Face, Facebook için eklediyseniz Facebook'a, YouTube videosu eklediyseniz YouTube'a, eğer web sitenizi eklediyseniz de sempati trafiğe tıklıyoruz. Bir, ben Facebook ekledim. Burada şimdi arkadaşlar kredi yatırmayı göstereceğim size. U B K'mız beş fakat kredi yatırmadık. U, e, buradan kredi artı tuşuna basıyoruz. En fazla mesela on kredi ekleyelim buraya. Coins successful added diyor. Yani e, oldu arkadaşlar. Ana sayfamıza dönelim. Kredim gördüğünüz gibi düştü. on kredim düştü. Şimdi e, arkadaşlar bu böyle. E, sayfa beğenmek isterseniz mesela Facebook bölümüne girdim. Sayfam eklenmiş gördüğünüz gibi. McShield. E, sayfa beğenmek isterseniz e, bazılarından burada beğen butonu olur. Eğer beğen butonu yoksa arkadaşlar e, başlığın üzerine tıklayın. Yeni bir link açılacaktır. Buradan beğen tuşuna basarak sayfaları beğenebilirsiniz. Yani iki çeşit bir beğeni şeklimiz vardır yine arkadaşlar. Ee, daha sonra kupon kodundan kupon e, eklemekten bahsedeceğim. Kupon eklemek arkadaşlar şöyle. Kupon e, mesela Facebook sayfamızda bazenleri etkinlikler düzenlenecek ve bu etkinliklerin bazıları da e, atıyorum kafadan yüz kredilik bir kupon kodu veya bin kredilik bir kupon kodu verilecek. Bu kupon kodunu ilk kullanan, tek bir kullanım bu kupon kodları ve bu e, kupon kodunu ilk kullananlar arkadaş, ilk kullanan kişinin hesabına orada belirtilen miktarda kredi verilecektir. Ben de elli kredilik bir kupon var arkadaşlar. Benim e, dört bin kırk dokuz bin dokuz yüz doksanlık bir kredim var. elli kredi eklenecek bununla. Onaylat diyorum. Başarılı kupon doğrulardı, doğrulandı. Hesabınıza elli kredi, kredi yüklendi yazıyor. Hemen gelmiş mi? kırk dokuz bin dokuz yüz doksan. Ana sayfaya dönüyoruz. elli bin kırk. Evet arkadaşlar, eklenmiş. Ee, şimdi arkadaşlar Twitter hesabı eklemeyi anlatacağım. Twitter kullanıcı adınızı M S N e-mailiniz, e, mail adresinize, yani e-mailinize gerçekten kayıtlı olan kullanıcı adını yazın, yoksa kredi kazanamazsınız arkadaşlar. Bir. Bakın arkadaşlar, e, olmadı. Benim şu anda bir Twitter hesabım olmadığı için de Twitter hesabım yok. Bu yüzden ekleyemiyorum. Fakat, e, sizin Twitter hesabınız varsa bunun yerine eklendi ile ilgili bir hata verecektir. Arkadaşlar, e, böyle bir şey daha söyleyeceğim sistemimiz hakkında, sistemimiz hakkında. Bir şey yapmaya çalıştınız fakat burada arka planı gelen mesajın arka planı kırmızı ise bu işlem gerçekleşmemiş demektir. Fakat yeşil gelirse işlem demektir. Mavi ise de bilgilendirmedir arkadaşlar. <coughs> Ee, arkadaşlar daha sonra, e, ana sayfaya dönelim. Ee, hemen hesabımdan çıkış yapıyorum. Şifrenizi unuttunuz diyelim ki. İki yönüm, iki yerimiz vardır. Şifremi unuttum, şifremi unuttum. Giriş yaparsanız da yine şifremi unuttum bölümü aktiftir. Ben bu kısımdan hemen ikisi de aynıdır arkadaşlar. Aynı P H P yönlendirir. Ee, e-mail adresinizi yazarsanız, pardon, com. Ee, arkadaşlar e-mail hesabınıza, hesabınızın kayıtlı olan, e, es-, e-mail hesabınıza kayıtlı olan, e, kullanıcı adı, onun şifresini size verecektir veya şifre değiştirmek isterseniz bir link yollayacaktır arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, e, hemen giriş yaptım. Ayarlar bölümünden e-mail hesabınızı değiştirebilir veya şifrenizi değiştirebilirsiniz. Kredi kazandan, e, kısa yolumuz vardır arkadaşlar. E, ben bu sistemlerin hepsini teker teker anlatayım size. Facebook bölümünde sadece Facebook sayfaları, e, ekleyebilirsiniz. Twitter bölümünde sadece Twitter, e, s-, e, sayfalarınız, Twitter'larınızı ekleyebilirsiniz. Google'da sadece bunları ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da sadece video ekleyebiliyorsunuz ve, e, YouTube'da on saniyesini izledikten sonra, e, kredi kazanıyorsunuz. Size verilen kredi mesela diyor ki bu videoyu on saniye izlediğinizde beş kredi kazanırsınız diyor. Mesela arkadaşlar. Ee, Web site trafik bu en karlısıdır arkadaşlar. Ee, mesela şöyle anlatayım sizlere. Hemen bunu durdurayım. Arkadaşlar otomatik olarak ilerler. Burada kaç site ekli diyor. Ee, bir site. Buradaki eksi sayısını e, almayın arkadaşlar. Onun eksiden sonraki sayı ekli olan site sayısıdır.
Bende olan kredi sayısı ve e, bu sayfada beş saniye durduktan sonra size gelecek kredi sayısı arkadaşlar. Bu sistem otomatik olarak gideceği için daha rahat bir şekilde kredi kazanabilirsiniz. Arkadaşlar, istediğiniz zaman e, bu kasma işlemini durdurabilir veya başlatabilirsiniz. E, buradaki play tuşu ile başlatabilir. Buradaki stop pause tuşu, pause tuşu ile durdurabilirsiniz arkadaşlar. Daha demin ben bu tuşa basarak gördüğünüz gibi saniyeyi durdurdum. Tam bir saniye kala. Buna basıyorum. Saydı. Eğer hiç sayfa kalmadıysa arkadaşlar, yani tüm sayfaları e, gezdiyseniz üzgünüz. Şu anda bu uygulama kredi ödemek isteyen kullanıcı bulunamadı. Lütfen daha sonra tekrar deneyin diye bir hata veriyor. Geri döndüm. Ee, tekrar. Arkadaşlar, çıkış yapmak isterseniz buradan çıkış yap adlı e, butonumuza tıklarsanız çıkış yapabilirsiniz. Ayrıca çıkış yapmak için burada e, sizin kredi miktarınız ve bir siyah yüzü gözükmeyen bir alan var. Sizin profiliniz gibi düşünün bunu. Buradaki çıkış yaptan. Eğer e, bilgilerinizi düzenlemek ister misiniz yine, yine bu kısımdan yapabilirsiniz. Burada I D'niz, e, e-mail adresiniz ve kredi miktarınız yazar arkadaşlar. Ee, yine bu kısma döndüğümüz arkadaşlar. Ee, mesela burada visit, buradaki linke tıkladığınız, tıkla, herhangi bir, herhangi bir kişi tıkladığında bir kredi kazanırsınız. Fakat e, bu linke tıklayıp kaydolurlar, üye olurlarsa elli kredi kazanırsınız arkadaşlar. Bunun ayrıca e, H T M L kodu vardır arkadaşlar. Bu bizim banner'ımızdır. Bizim banner'ımızdır arkadaşlar. E, ayrıca şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Kupon kodlarından daha demin, kupon kodlarından daha demin bahsetmiştik. Bir kupon kodu sadece bir kere kullanılabilir arkadaşlar. Mesela ben bu kupon kodunu daha demin kullandım. Şimdi tekrar onaylatmayı deneyeyim. Hata, kupon doğrulanamadı. Bu kupon daha önce kullanılmış veya böyle bir kod yok diyor. Yine arkadaşlar, üye girişiniz yapılmış iken bir anda şifrenizi unuttunuz, çıkış yapacaktınız. Son anda şifreni, tekrar giriş yapacaktınız fakat şifrenizi unuttunuz. Arkadaşlar, şifremi unuttum kısmından yine şifrenizi e, kurtarabilirsiniz. Burada kısa yolumuz e, durumum diye bir yer vardır arkadaşlar. Burada aktif üyeler, banlı üyeler, toplam üye sayısı, e, Google sayfalarına tık, Google sayfa tıklanmaları, Facebook sayfa tıklanmaları, Twitter e, profil tıklanmaları, YouTube video tıklanmaları ve e, web site tıklanmaları olacak.
Burada ekli olanlar arkadaşlar. Burada iki tane Google ekliymiş. üç tane Facebook sayfası, bir tane Twitter profili, bir YouTube videosu, iki tane de sempati trafik ile ilgili, e, sempati trafik yani web site eklenmiş. Toplamda dokuz. E, bunlar sadece arkadaşlar deneme amaçlı koyulmuştur. Bunlar ilk başladığınızda tamamen silinecektir bu hesapların hepsi. Ee, anlatılacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Adminlerimiz Karton ve Ladone'dir. İletişime geçmek isterseniz çıkış yaptığınızda veya üyeliğiniz girikken, hesabınıza bağlıyken s-, e, sayfamızın en alt kısmında bulunan iletişim kısmına tıklayabilirsiniz. E-mail adresi yazılır. İsminizi yazacaksınız ve mesajınızı yollayacaksınız sadece. S S S soru, e, soru cevaplarımız buradadır arkadaşlar. Burada, e, aradığınız soruların cevaplarını bulabilirsiniz. E, yine kredi satın almak isterseniz buradan site üzerinden satın alabilirsiniz veya, e, adminlerimizle iletişime geçerek veya, e, adminlerimizle yine iletişime geçerek M S N'den veya farklı bir yöntem ile iletişime geçerek yine satın alabilirsiniz kredilerinizi arkadaşlar. E, bizim sistemimiz yani LikedPRO, e, böyle bir sistem arkadaşlar ve tamamen, e, Türk yapımı bir sistemdir. Herkese iyi günler diliyorum.